Herkese selam dostlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Baştan da görmüş olduğunuz gibi bugünkü inceleyeceğimiz ürün KNmaster'ın TT-850 modeli su geçirmez telefon tutucu motorlar için. Bu videoda da söylemiş olayım arkadaşlar, ben normalde bir yerde çalışıyorum. Part time olarak kuryeliğe başlayacağım. Onun da videolara kanala gelir. Şimdi söylemeyeyim, sürpriz olsun. Ama kendi motorumla değil, kendi motorumla çalışacağım bir firma için almıştım aslında. Benim aldığım scooter için. Ama çalışacağım firma kendi motosikletini veriyor, her şeyini karşıladığı için. Bunu kendi motoruma takacağım. Eğer dışarı çıkmam gerektiğinde, hani kullanmam gerektiğinde bunu takıp telefonumun içine koyacağım. Su geçirmez diyor. Instagram demişim. İşte YouTube'da da çok fazla şey bulamadım bununla alakalı. Sadece KNmaster'ın kendi tanıtım videosunu çekmiş. Ben de inceleme videosunu çekmek istedim. Ürünü alıp. Hem kuryelik yapacak arkadaşlarımız arayış içindeyse, özellikle yazın, kışın. Bu ürünü inceleyeceğiz hep beraber. Bakalım ne kadar dayanıklı, iş görür mü vesaire. Ona göre belki bir faydamız dokunur alacak olan arkadaşlara. Arayış içinde olanlar varsa direkt bu videoyu izleyip bu üründen memnun kalırsak tavsiye ederiz. Herhangi bir sponsorluk veya reklam değil bu. Sadece ben kendi şahsi kullanım için aldım yani, öyle söyleyeyim. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Hemen açılışa geçelim. Kargo poşetini attım ben çöpe. Yanında şöyle bir buff hediye göndermişler. Çıkarabilirsek. Bunlar hava kabarcıklıydı. Ben patlattım arkadaşlar. Yani size böyle gelmeyecek. Söyleyeyim. İyi paketleme yapmışlar. Şöyle bir buff göndermişler gördüğünüz gibi. İşte burada şekil şekil hani nasıl kullanılabilir vesaire onu gösteriyor. Yani hediyesi için teşekkürler diyelim KN Master'a. Buradan teşekkürlerimizi sunalım. Yani ben de var ama hediye de verebilirsiniz bir arkadaşınıza ya da eskirse siz kendinizi kullanabilirsiniz vesaire. Neyse, bunu kenara koyalım. Biz asıl ürünümüze gelelim. Ya bunları patlatmayı çok seviyorum arkadaşlar. ASMR gibi size yaşatamadım ama kendim onun hevesini aldım. Ürünümüzün kutusu bu şekilde. Bunu ben kendim yazdım. Modelini unutmayayım diye. Şimdi bir şeyler var dolu dolu. Şimdi açalım bunu. Tekrar ben bir deneyeceğim.
Ha, tamam. <laughs> Tamam, açtık, çok şükür açtık. Evet, kutu içeriğimiz bu şekilde. Bir adet gidon aynası tutucumuz var. Şöyle göstereyim. Ürünümüzün kendisi de burada. Bayağı büyük. Ama içinde de şey var büyük ihtimalle. Takım aleti. Şöyle en son bakarız bir içine başka ne çıkıyor. Şunu kaldırdık. Burada bir adet tutucumuz var. Bir de alyanımız var. Şu ne? Herhalde bu da çift taraflı bant gibi bir şey herhalde. Tabii bunun montajı falan da olacak. Onu da çekerim. Montajladığım zaman kurulumu nasıl oluyor vesaire diye. Şimdi şöyle bir detay şeklinde bir geçelim. Şöyle bakalım. 3x alırsak şöyle gayet su geçirmez bir şey var. Fermuar sistemi var. Şuradan da bir şarj çıkışımız var. Waterproof. Evet. Az çok ben bunun bir şeyine baktım böyle. Biraz videosunu izledim. Yani içine saklama alanı da var, gayet güzel. Açayım, siz de görün. Şöyle geniş açalım. Şu şekilde açılıyor. İşte buraya efendime söyleyeyim. Kurye arkadaşlar özellikle powerbank çok lazım oluyor. Şuraya powerbank'inizi bağlarsınız, telefona koyarsınız. Kısa böyle bir ara kablo bulursunuz. Direkt cihaz bunun içindeyken şarj edersiniz. Yani uğraşmazsınız. Cebinizde falan taşımaya gerek kalmaz. Şurada da bir şarj çıkış noktamız var. Her türlü uyar yani Samsung, iPhone, Android ve iOS diyelim. Hepsini kapsasın. Hepsi için uyar büyük ihtimalle burası. Önemli olan tutturmak. Şuradan, evet, tahmin ettiğim gibi telefonu şuraya koyup şuradan şöyle cırtlamamız lazım. Hatta ben telefonumu getireyim, bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Powerbank falan da koyalım. Bakalım. Koyup böyle kapattığımızda nasıl görünecek görünüm olarak. Arkası da şu şekilde. Tabii buraya bunun içindeki şu topaç kısmı gelecek. Bu yuvaya. Ki oynatabilelim. Dikey, yatay şekilde döndürebilelim diye. Gayet kullanışlı bir ürün olacağını düşünüyorum.
Arkadaşlar kuryelik için şöyle bir telefon aldım kendime, Android Samsung A51. Neden bunu tercih ettim? iPhone'larda motor titreşiminden kaynaklı kameraların mıknatısında kaymalar oluyormuş ve bu da kamerayı bozuyor. O yüzden bir tane Android alayım dedim. Bunu kullanırım diye düşündüm. Şimdi gelelim bu su geçirmez kılıfımızın kullanım biçimine. Şimdi şöyle açtık. Ben telefonu şöyle koydum altın içine. Bunu kapattım. Bunu kapattım. Bunu kapattım. Yani şöyle bir şey oldu. Evet, dokunmatikte çalışıyor. Gayet güzel şekilde çalışıyor açıkçası. Sağa sola. Çok iyi. Hani hiçbir gecikme falan yok. Direkt temas ettiğiniz gibi normal çıplak elle dokunuyormuş gibi direkt size tepkisini veriyor. Beğendim. Kapatabileceğiz mi? Kapatamayız büyük ihtimalle. Aynen. Anca içini açıp tuşa basmamız lazım. Yani otomatik kendi kilitleyecek belli bir saniye sonra. Bir de power bank deneyelim bakalım. Power bank koyalım içine. O şekilde nasıl olacak? Bir de o şekilde bakalım. Arkadaşlar şöyle bir power bank'im var. Bu biraz eski, 10.000'lik. Küçük diye almıştım. Yani çok kullanışlı. Şu yandan biraz açıldı ama sıkıntı yok. Böyle bantladık, elektrik bandıyla çözüme kavuşturduk. Şimdi telefon Type-C ile olduğu için şöyle Type-C USB bir ara kablo var kısa. Bunu kullanacağım. Şunu da şöyle bir kenara alalım. Şimdi ürünümüzü aldık. Şöyle açtık. Ben bunu nereye koyayım? Şu araya sığar herhalde. Şuraya bakalım be. Tamam. Buraya oturdu. Şunu da şöyle takalım be. Tamam. Buna geldim. Ne yaptım? Şuna nasıl takacağız bunu? Çok mu şey olur? Kısa mı gelir? Herhalde kısa gelecek.
Şöyle birazcık daha indirmem lazım. İçeriden birazcık zor olacak gibi. Birazcık daha uzun kablo gerekebilir açıkçası. Çünkü yetmeyecek. Çünkü yani birazcık daha bükersem kırılacak ama uzun bir kablo olursa bunu şuradan şöyle çevirirsiniz, takarsınız. Şarj olur. Hani şu şekilde göstereyim. Yani powerbank tabii şarj ediyor ama. Yani şunun uzunluğunu düşünün. Geldiniz bunun içinden buna taktınız ya da kullanacağınız motorun bir USB çıkışı olabilir. Benim aldığım scooter'ın USB çıkışı var. Yani oradan takabilirsiniz. Birazcık ters kalacak gibi ya. Şuradan taksak. Evet, şu an şarj ediyor. Gördüğünüz gibi. Şu an şarj ediyor. Yani içeriden takmak birazcık sıkıntı olabilir gibi. Onu anladım. Ama şu şarj yerinden sıkıntı yapmıyor. Direkt çünkü oraya geçiyor. Yani buraya cüzdan falan da koyabilirsiniz. Başka eşyalarınızı koyabilirsiniz. Yani benim kendi motorumun USB çıkışı var. Yani ne yaparım? Uzun bir ara kablo alırım. Motoru buna takarım bu şekilde. Buradan şarj edebilirim yani. Bu şekilde olabilir. Yani diğer türlü de artık içinden powerbank. Bunu nasıl ayarlarız bilmiyorum. Birazcık dar, dar kaldı burası için. Yani birazcık daha küçük telefon olsa belki kurtarır şu taraf. Ama birazcık dar uzun olduğu için oradan kurtarmadı. Öyle söyleyeyim. Neyse ama kullanışlı olacağını düşünüyorum yani. Komple su geçirmiyor. Dokunmatik deseniz gayet iyi çalışıyor. Beğendim. İşte şunların birazcık oturması lazım. Bu da zamanla olacak büyük ihtimalle. Şöyle içeri. Bombeli birazcık gözüküyor mu bilmiyorum. Bombe falan var. Ama dokunmatiği çok iyi çalışıyor. Dediğim gibi kapatmak için içeriden kapatmanız lazım tuşta. Ya da ekran süresini buna göre ayarlayacaksınız. 30 saniye falan kendi kendine kapanacak sonra. Yani ben ürünü beğendim. Tabii benim de yağmurda kullanıp deneyimlemek lazım. Dediğim gibi o videoda ilerleyen zamanlarda gelir mutlaka. Çünkü kendi motoruma takıp denerim ben bunu.
Ben beğendim şahsen. Ürün linkini de açıklama kısmında bırakırım. Almak isteyen arkadaş olursa oradan direkt alabilir. Zaten kendi sitesinde mevcut. Ben kendi sitesinden aldım. Şahsi sitesinden. Trendyol birazcık şey yapıyor. Farklı bir fiyat uyguluyor. O yüzden ben kendi sitesinin ürün linkini bırakacağım aşağıya. Ürün bu arkadaşlar. Ben gayet beğendim açıkçası. Yani tabii yanında böyle şeyler göndermesi de avantaj. Yani bidon tutamacı, alyan anahtarı vesaire falan filan. İşinizi gayet kolaylaştıracak şeyler bunlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kutu açılışı inceleme. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Destek olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.